Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery iki oynayacağız. Bu arada katil oldum. Öyle başlattım videoyu.
Hala kalesinde destek bekledi Mertens. Şimdi Kerem'le oynadı. Kerem
Bu arada karakterimi noob yaptım arkadaşlar.
alanına gönderdi. Icardi müdahale geldi. Mertens penaltı itirazı
Ee, karakterimi noob yapmayı başardım. Bir keresinde sarı bir karakter de hatırlarsınız. Noob'a benzeyen bir karakterdi.
Lima pozisyon içindeki isim
Bu bıçağı niye ben fırlatamıyorum ya? Ben öldürsene.
göneriyor şu anda. Bekleyin dedi Kadir Sağlam.
Ya abi yemin ediyorum fırlatmıyor ya. Öldürmüyor da ya.
Bekliyor hakem. Sarı kırmızılı futbolcular yanında Icardi hakeme gidiyor.
Ya bu da ölmeseydi yani artık yapımcıya sövecektim ha.
İnceliyor.
Tahmin ediyordum.
Lima'daki var merkezinde.
Bak size yemin ederim onun şerif çıkacağını tahmin ediyordum. Bak kesin sıkacak dedim, zıpladım. Yemin ederim onun şerif olduğunu tahmin ediyorum.
Elle müdahale yaptı mı, penaltı var mı yok mu?
Kesin şerif A F K rolü yapıyor diye düşündüm.
Oynamıyor hakem. Taç atışı kullanılsın diyor.
Yani kardeşim ölmezsen ben sana bir şey diyemem ya. Abi silah öyle bir yerde kaldı ki. Alsınlar elli bin dolar.
Kazandı top. Sonrasında müdahale. Galatasaray'ın altı yüzüncü golü geldi. Lex Stadyumunda Icardi'nin köşe vuruşu kullanıldı. Kaleye yöneldi top. Ahmet müdahaleyi yaptı. Top oyun alanında tuttu Zaniolo. Zaniolo.
Valla orada herhalde dedim adam şerif de A F K rolü mü yapıyor dedim. Doğru çıktı lan. Ne oldu lan? Karakterim noob. Ben anket yaptım eski Bacon karakterim olsun, o mu olsun, bu mu olsun diye. Sizlerle oynayabiliriz arkadaşlar bu arada.
Kazan top bir kez daha. Kaan Ayhan bir kere havada gönderdi. Zaniolo hareketlendi. Lima'yla mücadelesi top oyun alanı terk.
Hadi bakalım.
Gol Başakşehir kullanacak. elli yedinci dakika iki iki eşitlik var. Ali Sami Yen'de.
Bir dakika. Hı. Tamam.
Tek maçı düşünüyorlar. Bir farkı var.
Ömer Ali. Kerem. Icardi, Kerem duvar pası. Sonrasında gelen kaptırdı Ömer Ali araya girdi.
Hadi bakalım.
Orada Galatasaray'ın baskısı var Ömer Ali. Top Mahmut'a geldi.
Şerif olsaydım güzel olurdu ya. Şu palyaço silahımla adam öldürmek isterdim.
Aleksic. Lima sol tarafta topla buluştu Lima. Baktı ceza alanına Lima, orta şansı. Lima ceza alanına gönderdi. Rakibin kafa vuruşu gelmedi. Offside.
Ama şu kendini Noob'a benzetmeye çalışan kostümünü güzel zanneden kız mı katil lan? Yoksa diyecektim. Hayır. Şerif ölür de silahını alırım inşallah. Bu arada yorumlara Roblox adını yazanlarla birlikte de oynayacağım bu oyunu.
Abdülkerim. Oyunda ikinci dakikaya girdik. İkinci
Şu sarılı kız değil. Şu şerif.
İkinci kart gördü Medipol Başakşehir.
Şu kırmızı ee, bacon.
İkinci
Kırmızı bey kırmızı kıyafetli bacon.
Serdar. Figueiredo.
Şerif ölmü Şerif ölmüş de silahını al almış biri. Yok. Şerif ölmemiş lan. Hadi. Hadi beni vur.
Ekranlarımıza geldi.
Dur lan. Lan gidip de beni vurma Şerif.
Abdülkerim.
Şerif ben senin gibi Şerif'in ta. Hı. Böyle bıçak falan atmasın diye zıplıyorum. Vallahi beni vuracaktı bir an ya.
Orta sarkan top. Dikkatli orada.
Lan vur şunu.
Gürler.
Ya senin gibi Şerif'in ta. Kolsuz Şerif üç sinemalarda.
Kerem bir kez daha top kulübesi yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Sacha Boey. Wilshere oynadı. Wilshere top gelmedi top. Figueiredo. Kendi yer alanından çarpmasına izin vermiyor Galatasaray rakibinin şiş. Kerem. Kerem'in bu çabası büyük alkış alıyor.
Araplar bak bugün asla yaşamıyor.
Sıkma Şerif.
Figueiredo.
Benim ölmemi bekleyen Şerif'in karizması.
Mahmut Ekdeniz. Top kaybı Abdülkerim.
Abdülkerim topla birlikte rakip yarı alanda. Abdülkerim bir rakibini daha geçti. Bir rakibini daha geçti.
Senin gibi şerifin ta...
Bu hareketleriyle alkış aldı.
Senin gibi şerifin ta ben ya. Sen nasıl şerifsin ya?
Nereye yukarıda değil mi?
Arkadaşlar karakterim noob mu olsun eski Bacon mu olsun diye bir anket yaptım. Bence bu ama Bacon diyorum.
Bitmiş mi lan?
Bence bu noob olsun.
Gönderdi. Vurdu kafayı Muhammed.
Zaten Bacon seçilse bile bir hafta falan bundan duracağım. Sonra Bacon'a geçeceğim. Ben kostüm yapayım da kol bacak nasıl boyanırı buldum.
Mücadelesi.
Böyle yaptım.
Tribünlerden alkışlardı ama
Normalde şu noob'un tişörtüne ve üstüne altmış dokuz Robux veriyoruz.
biraz yorulmuş.
Böyle yorumlara yazın nasıl noob yapılır diye bir video yapayım mı?
Şimdi yerden Serdar Gürler'e doğru Muslera kalesini terk etti. Muslera Serdar'a da çarptı top. Oyun alanında kaldı Zaniolo. Rakibini geçti Zaniolo.
O herkes katil olabilir dostum.
Geçiliyor Lima başarılı. Top Medipol Başakşehir'de Alex'in pası Mahmut Tekdemir. Lima. Ceza orta buluştu. Lima. Defans arkasına Serdar Gürler offside bayrağı kalkmadı. İki girdi içeriye. Şimdi bayrak kalkıyor. Top Kazımcan'a gelince bayrak kalktı.
Hadi bakalım.
Offside anı da hemen yansıyor ekrana.
Katil lan o.
İki oyuncu hazırlık yapıyor. Rashica ve Oliveira.
Eyvah, çıkmaz sokağa mı girdim?
Kaan Ayhan.
Bittim ben, çıkmaz sokağa girdim.
Çek oyuna.
Hı!
Pas bağlantısını kesti.
Öldüm. Benim ölmemi bekleyen şerifin karizma.
Galatasaray kendi alanında.
Lan bu az önceki kolsuz şerefsiz şerif değil mi lan?
İşte öyle oynadı. Sol tarafa Abdülkerim. Kerem gösterdi kendini. Kerem. Abdülkerim. Kazımcan.
Hı, bir şey diyeyim. Bu Murder Mystery ikiyi çoğunlukla kız oyuncular oynuyor lan nedense.
Figueiredo. Topu önüne aldı.
Arkadaşlar Önemli Roblox diye bir kanal var. Bir süre videoları bir ara verdi. Ee, videoyu çektiği telefonun sahibi bir yere gitti. Ee,
Kaleci Muhammed'e geliyor.
eniştesinin telefonu muydu? Ya onun dedesi oluyor, benim eniştem oluyor da. Aha yine katil.
Serdar düşürdü
Kaçın oğlum benden, kaçın.
Tuğba bir kez daha.
Buz bıçağıyla sizi öldüreceğim. İlk önce şurayı bir açalım, ne olur ne olmaz. Herkesin olduğu ortamda çıkaramayız.
Serdar Gürler topu.
Ya bunlar yan yana olsaydı gitmeseydi.
Ceza Alex'i çevirdi içeriye, gol pozisyonu Muslera ikinci
Çıkartım da. Kardeşim bak yüzde yüz ben katil değilim. Ben katil olursam bir şey bilmiyorumdur. Dun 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 dun.
Labali labali top oynarsanız elin oğlu geçirir.
O. Ulan arkadaş şerifler kolsuz oluyor.
İşte Medipol Başakşehir'in golü.
Alex çevirdi. Muslera'nın müdahalesi. Sonrasında Şiş topu ağlara gönderiyor.
Gayet, gayet büyük gol.
İşte gol. Alex için bu pası Mount Muslera'ya çevirdi. Şiş bir bir havalandırıyor. Oyuncu değişiklikleri koşuya çıkıyor. Kerem çıkıyor ve Zaniolo.
Bu şerif ne kadar kolsuz lan.
Hamleleri yaptı hoca.
Kerem beni almıyor geçti. Kerem almaz.
Lan ölmüyor bu. Oğlum ne kadar kolsuz bir şerif lan. Dur A F K rolü yapacağım. Lan!
Geldi. Üç değişiklik. Galatasaray'da
A F K rolü yapayım derken geldi aldı lan gerçekten.
Rashica ve Yunus giriyor.
Öldürdüm.
Galatasaray'ın baskısı var. Orta şansı gelmiyor.
Ya öl hadi be. Ne kadar zorladınız ya.
Doeg üç iki önde.
Yok mu şu kız oyuncular?
Yunus
Ya öleceksin. İşimi zorlaştırma yani.
Oliveira Abdülkerim orta ceza alanında Icardi istediği vuruşu yapamıyor. Köşe vuruşu kullanacak Galatasaray.
Çok güzel orada.
Son değil mi? Evet son. Yeah boy.
Köşe vuruşunu kullanıyor.
Yeah boy. Adamların içinden geçtim ya.
Verdi Torreira.
Ama yorumlara yazın. Pro gibi oynamadım orada.
Köşe vuruşu da kazandırdı takımına.
Arkadaşlar çiğ köfte yiyorum da.
Yine Oliveira kullanacak.
Şey yaptım mı? Çiğ köfte yiyorum.
Görüntülerden destek geldi. üç iki önde Medipol Başakşehir Galatasaray.
Ama ben de şerif de olmak istiyorum ya.
Oliveira topun başında. Ön direği
Palyaço silahı aldım, deneyemedim mi?
Oliveira'ya geldi o top. Bu defa yerden ceza alanına
İyi ki video yapıyorum Allah.
uzaklaştırıyor. Serdar Gürler Muslera kalesini terk etmişti.
Olamadım.
Kafa sonrasında Kazımcan.
Faul düdüğü çaldı. Torreira
Katil yazmış. Değildir ya.
serbest vuruşu kullanacak Medipol Başakşehir.
O şu arkasından ateş çıkaran kız.
Ve burada faul düdüğü çaldı.
Az önce çok pro oynadım diyenler beş, noob gibi oynadın diyenler altı yazsın. Karakterim noob zaten. Ama pro gibi oynadım bence. Yani çok güzel oynuyorsun diyenler beş, kötü oynuyorsun diyenler altı yazsın.
Mahmut. Abdülkerim.
Bu değil. Arkasından alev çıkartan e, bizim o kolsuz şerefsiz şerif olması lazım. Öyle şerifim ben ta o nasıl şerifti lan?
Dakika yetmiş.
Abi ben e, bu değildi.
Önde Medipol Başakşehir.
İki kişi öldü. E, şurada galiba.
Boey. Ahmet Burak Lima.
Bu değil. Burada bir yerde olması lazım. Gördüm orada bir yerde. Lan oğlum şerifin silahı nerede?
Taç atışı kullanıldı.
Ya bu nasıl bir şerif ya?
Figueiredo. Oliveira ile mücadelesi Figueiredo. Boey top Galatasaray'da kalıyor.
E değmedi, nasıl öldürüyorsun? Masum.
Oliveira.
Bundan son turumuz arkadaşlar.
İndirdi Duarte. Mahmut. İkinci yarı başına topun sahibi Medipol Başakşehir. Serdar. Bir kez daha Serdar Gürler. Alex paslaşmaları.
Arkadaşlar Roblox Lord'u kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Oliveira. Defans arkasına doğru gönderdi.
Lan bu kız değil, onu öğrendim.
Alexis
Lan bu mu? Oğlum kostümü de güzel lan.
Oliveira.
Yürüyüş falan güzel.
Muslera yine ceza alanı dışında.
Pembiş bıçaklı katil.
Örebro ve Abdülkerim. İki oyuncu arasında bir elektriklenme de var. Hakem oyunu durdurdu. O bölgeye gitti. Değişikliklerin yapılmasını istiyor.
Orada ya, nasıl alacağız silahı? Dın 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 dın.
Biraz sonra yapılacak değişiklikler.
Alamam ki oradaki silah.
Galatasaray'ın baskısı var. Ceza alanında tehlike. Defans. Mahmut Tekdemir.
Büyümesine izin vermedi. Oliveira. Boey'e doğru. Boey son çizgiye çevirdi içeriye. Rafa ayak koydu.
Katil aynı ben ya. Vallahi aynı ben, silahımın başından ayrılmıyor. Evet arkadaşlar, şerifim, silah aldım. O şuradan bir yerden gelmesi lazım.
Yine ışıklar yanmadı hocam.
Şuradan da çıkabilir.
Aramıyoruz. Bir geriye doğru söyleyeyim.
Yeah. Silahım da böyle arkadaşlar. Bıçağım buz bıçağı. Yeah. <coughs> Bir maç kazandırdım. Ben şu altmış altı B K N dokuza şey yapacağım. İstek atacağım çünkü e, şey Türk. Nedense Roblox da Türk olabilir. Dur ona da bir atayım. Daha da atmam artık.
Tarafa gönderilen top.
Evet. Evet arkadaşlar, umarım sizler için güzel, eğlenceli bir video olmuştur. Elimden geldiğince güzel yapmaya çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Murder Mystery iki videoların devamı için like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri de açmadıysanız açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.